Kahramanmaraş Uluslararası 8. Kitap Fuarımızı Cumhurbaşkanlığımız İletişim Başkanımız Profesör Doktor Fahrettin Altun Beyefendinin de teşrifleriyle gerçekleştirdik. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. 8 yıldan bugüne kadar her geçen yıl fuarımız hem ziyaretçi sayısı hem yayın evi sayısı hem de etkinlik panel sayımız artarak devam ediyor. 200'den fazla yayın evimiz var, 210 civarında. 350 civarında da yazarımız, şairimiz bu fuarımızı ziyaret ediyor. Bizim hedefimiz 300 bin üstünde bir ziyaretçiydi. Bugün arkadaşların verdiği bilgiye göre 100 bin rakamına yaklaşmış. Öyle tahmin ediyorum ki hedefimizin de üstünde bir ziyaretçi inşallah olmuş olacak. Büyükşehir Belediyesi olarak 30 bin civarında öğrencimizin buraya taşınmasını ücretsiz destek veriyoruz. Bu kitap fuarımızı çok değerli üstadımız, abimiz Sezai Karakoç ithaf olarak düzenledik onun anısına. Çünkü Sezai Karakoç bizim Anadolu'muzun yetiştirdiği çok önemli fikir insanı. Bugün de gezdik, hem panel vesilesi hem de yayın evlerimizi ziyaret ettik. Öğrencilerimizin, gençlerimizin, hemşerilerimizin buradaki ilgileri, ziyaretleri de bizi son derece memnun etti. İnşallah şiir ve edebiyatın başkentinde Aralık ayında da 3. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Haftamızı gerçekleştirmiş bulunacağız. Ben herkesi Kahramanmaraş'a, kitap fuarımıza ve Aralık'taki şiir ve edebiyat haftamıza davet ediyorum. Emeği geçen herkese de tekrar teşekkür ediyorum.